Yalçın.
Evet. İlahi Onunla yürüyoruz. Efendim nasıl buldunuz yokuşu?
Vallahi kameraya bak, kameraya bak.
Şu an
Nefes alsam.
yukarı acılara doğru yukarı yukarı çıkıyoruz yani.
Vallahi her zaman bağlı olunmaz. Bugün dağlı olalım dedik. Dağlara geldik.
Evet.
Bakalım.
Gene bağlanacağız Ahmet Bey. yüz yetmiş nabız. Efendim nasıl gidiyor?
Gitmiyor arkadaşlar.
Çekimden, çekimden düştüm.
Gitmiyor.
Hadi. İleride su yerimiz var, molamız.
Konuşabilsem. Dağlı olmak da iyi değilmiş. Çok yorucu. Ne bileyim, akılsız başın cezasını ayaklar çekermiş. Çekeceğiz bakalım.
<laughs> Şu an rol yaptığını görüyorsunuz.
Arkadaşlar yüzde on beş yirmi eğim olduğunu söylüyorlar.
Yüzde yirmi beş.
beş kilometre yol yürümüşüz. Buraya kadar bir değerlendirme yaparsak yola çıktığında ee, kimi yolda kalır, kimi depar atar.
Evet.
Depar atamasak da yolda kalmadık. Yol yorucuydu ama yoldaşlarımız iyiydi.
Teşekkürler.
Var ol.
Adam iki adım attı ve adamın ayağındayız şu an yükseltiyoruz. Ona göre eğimi düşünebilirsiniz. Hadi bay bay. Efendim yokuşun sonlarına geliyoruz artık. Buradan Kurtlar Kalesi'ne doğru gideceğiz.
Arkadaşlar bugün hayatta yükselebileceğim kadar yükseldim.
Yani uzmanlık yeter mi diyorsun?
Ee, bilmiyorum ama yükseklere çıkanlar boşuna buralara çıkmayı sevmiyorlarmış. İnşallah inişimiz buradan daha rahat olacak tabi.
İniş daha zor oluyor genelde ama umarım dediğiniz gibi olur. Şöyle yeşilliğin içinde Saklı Bahçe'ye doğru yürüyüşümüz devam ediyor. Zirveye doğru adım adım gidiyoruz. Tabii gidemeyenler de var.
Gidemeyenler de var.
Aynen. Şüphesiz ki zıtların birliğini yaşıyor şu an.
Şüphesiz ki her yokuşun bir inişi vardır.
Aynen.
Ümitle ne zaman inişe geçeceğimizi bekliyorum.
Umarım diyor son olur bu işkence Türkçesi. Evet, Dumanlı bağlantısına doğru zirvedeyiz artık. Ya bizim kendi zirvemiz. Kral ellerini kaldırdı. Evet, derenin yardığı vadiyi Dumanlı'yla yukarı acıları ya da kurtları birbirinden ayırıyor. Güzel bir manzara. Yara yara geliyor yukarıdan.
Bu yolu çek, bu yolu çıkabildiysem bu kadar yükseklere
Evet, dokuz yüz elli metre irtifada.
inanılmaz bir özgüven kazandım. Buradan artık aşağı doğru rahat rahat ineceğiz.
Evet.
İnşallah maşallah.